Beni size Abdülhamid Han Hazretleri gönderdi. Birazdan her zaman gittiğiniz boyacıda size bir suikast tertiplenecek. Sandığın içinde bomba var. Suikastı İngilizler tertipliyor. Eğer bütün dediklerimizi yaparsanız bu suikasttan sağ kurtulursunuz.
Dikkat etsene be adam. Şu yaptığına bak.
Kusura bakmayın. Tekrar kusura bakmayın.
Dur! Kımıldama!
Bu o değil.
Da! Alın bunu! Al!